Minik ne haber? Çıkalım mı?
Çıkalım Şevko.
Tamam. Sen Anadolu yakasını al. Avrupa yakası Şevko'da.
Olur.
Hadi bitirelim şu otopark tahsilatlarını.
Kalkalım.
Hoş geldin Şevko.
Hoş bulduk Şahin kardeş. Ne var ne yok? Her şey yolunda mı?
İyi. Bir yaramazlık yok.
İyi, çok güzel. Bizim tahsilat hazır mı?
Hazır hazır.
Eyvallah.
İndirin silahları, canınız yanmasın. Toplayın silahları.
Ver lan şu parayı.
Kimsiniz lan siz?
Bundan sonra buranın haracını patron yiyecek.
Başlarım patronuna.
Patron kim mi? Celal babanıza posta koyan adam.
Bunun bedeli ağır olacak. Kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz.
Ben Celal Baba'ya ihanet etmem. Biraz zor alırsınız aracı.
Var mı başka delikanlı?
Seninle sonra görüşeceğiz. Daha bitmedi burada.
Hadi gidiyoruz.
Sen hemen Şahin'i hastaneye yetiştir. Biz de hadi bütün otoparkları takviye adam yollayalım.
Minik, kim bu patron dedikleri?
Ölünün biri Ahmet.
Celal Baba'nın tekene çomak sokan ya aptaldır ya da çok güçlü.
Ahmet aptaldır.
Eyvallah.
Hoş geldiniz Davut Bey.
Hoş gelmedim. Sahibini çağır hemen. Duymuşsundur. Ben anlama kıtlığı olan bir adamım.
Estağfurullah.
Yok yok öyle. Buranın duyduğunu burası anlamıyor bazen. Şimdi söyle bakayım. Ne demek artık haraç vermiyoruz? Sırf merakımdan geldim. Bunun mantıklı bir açıklaması vardır herhalde.
Davut kardeş, bak bu dünyanın kurallarını sen benden daha iyi bilirsin. Patron diye bir efsane dolaşıyor etrafta.
Sikmişim patronu. Devam et, devam et.
Bu patron yani avukatı bize de geldi. Arada kaldım. Bu mekan para kazandığımız bir yer. Bir olay çıksın istemiyorum.
Sen şu patronun adresini söyle bakayım bana.
Bilmiyorum, siz onlarla çözün meseleyi. Benim kapım her zaman size açık.
Diyorsun son olarak öyle mi?
Ben ne yapabilirim ki?
Seninle sonra hesaplaşacağız. Özel olarak. Önce şu patronunu bir iflas ettirelim.
Meseleyi anladın. Uzatma kardeş.
Hadi ikile.
Pardon abi. Affedersiniz.
Kimsin lan sen? Döneceğim ben sana.